Fethiye'deyiz.
Hayır, Konya'dayız.
Fethiye tatile geldik.
Yalan, Sivas'tayız.
Tekne turu dediler. Geldik. Heh. Ne oldu şimdi?
Geldik. Ne oldu şimdi?
Görmüş olduğunuz dağdan atlayacağım. Geçen gün televizyon ve koltukla uçan bir Hasan Bey var. Kendisi şu an burada. Aşağıdakiler. Bakalım neler olacak. Sabahın ilk ışıklarından ama gerçekten ilk ışıklarından şöyle saat gözükmüyor ki 5:30 mu? Günaydın efendim. Neredeyiz Derin Bey?
Konya'dayız.
Fethiye'deyiz.
Hayır, Konya'dayız. <laughs> Konya yolundayım, Konya yolunda.
Evet.
Bütün hevesini kırdım.
Bir hafta boyunca sizlere Fethiye anılarımdan bahsedeceğim videoma hoş geldiniz. Videom sürprizlerle dolu. Bugün 5 Temmuz. 4 Temmuz'da saat 17'de Esenler Otogar'dan yola çıktık. Pamukkale ile geldik. 13 saat yazıyordu sitede ama biz 12 saatte geldik. O yüzden planlarımız biraz şey oldu. Burada otogarda oturup video çekecek kadar verimli oldu diyelim. <laughs> Bakalım neler olacak.
Evet, ailenizin profesyonel vlogger'ı şu an Fethiye'de Göcek Koyun'dayım. Koyun hiçbir önemi yok. Ondan bahsetmeyeceğim. Kardeşimle bildiğiniz üzere
Ne haber? Ne yapıyorsun?
Fethiye tatile geldik.
Yalan, Sivas'tayız.
Sivaslıların görünmeyen yüzü.
Bize her yer Sivas bir kere zaten.
Birinci günümüzdeyiz. İlk gördüğünüz videolarda Katrancı Koyun'daydık.
Bilmiyorum, bir yerde takılıyorduk ya.
Orada bir yüzdük biraz. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ondan sonra tatilimiz devam edecek. Kaç saattir uyumuyoruz?
Benim valla bir 36 saat falan oldu.
Benim 24 saat oldu. Otobüste çok uyuyamadım.
Ama daha çivi gibiyiz, ölmedik.
Uçak bileti almayan kafama açıkçası tükürmek isterim. Neden diyeceksiniz?
12 saat yolculuk mu olur lan?
Haziran'ın başında uçak biletleri 110 liraydı. Ben de dedim ki 110 liraya bilet mi olur? Sonra uçak firmaları da baktılar, insanlar gidiyor. 260 çat. Bu da böyle bir acımdır. Tekne turu dediler. Geldik. Heh. Ne oldu şimdi?
Geldik. Ne oldu şimdi?
Heh.
Ağaçlar, yeşillik, iyi, güzel.
Taş. Ah, gözüme dal girdi. Ah. Ah, manzara. Gösteriyorum şimdi. Heh, manzara. Kardeşimle iki fotoğraf çektim. Heh. Heh. Ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi?
Bitti. Tatil bu kadar. Heh. Doğa. Yeşillik. Manzara. Mavilik. Ne oldu şimdi? Ah. Manzara tepesi. Çıktık. Herkes selfie çekiyor.
Geldik.
Ne oldu şimdi?
Tepe çıktık. Ne oldu? Gözüm düştü.
Gözü düştü. Satın almıştık. Ne oldu şimdi? Heh. Heh.
Hala sağlam, sıkıntı yok.
Zaten düşecekti. Ay. Ha, geldik. Manzara tepesi. Heh. Çok istediniz. Suya bak.
Şu an mükemmel bir koydayız. Mükemmel bir koydayız. Anlatmaya gerek yok. Tekrar selam herkese. Hala aynı gündeyim. Şu yüzümdeki yanıkları görebilmeniz için parlak bir ışık buldum. Hangi ışık biliyor musunuz? Denizbank ATM'sinin <laughs> ışığı. Ay, şu tenimin yanıklarına bakın. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz tekrardan. Çok yorucu ama çok güzel bir gündü. Gezdiğimiz koylardan sadece, yani diğerleri de idare ederdi de en çok diyeyim, akvaryum koyunu sevdim. Normalde Enez'deki deniz bana çok berrak gelirdi. Ama akvaryum <laughs> koyundan sonra vazgeçtim. <laughs> Çok güzeldi. Çok yorulduk. O yüzden akşama ekstra bir aktivite koymamaya <laughs> karar verdik. Şimdi yarın hazırlanıyoruz. Yarın yamaç paraşütü yapacağız. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Bu da bahsettiğim Denizbank ATM'sinin ışığı. Telif yememek için müzikleri kendim koyuyorum. <laughs> Çok mantıklı gerçekten. Günaydın efendim. Bugün şu arkamda görmüş olduğunuz, görüyor musunuz bakalım? Evet. Görmüş olduğunuz dağdan atlayacağım. Selam tekrar. Biz Derin'le güneş yanıklarımız için <laughs> eczaneye geldik. Çünkü her şeyi almışız fakat güneş sonrası için bir şey almayı unutmuşuz. Aferin bize.
Ben de dedim ki ben esmerim dedim, bana bir şey olmaz. Gece sırt üstü yatamadım.
<laughs> Benden beter yanmış. İşte bu işler böyledir. Ne oldum demeyeceksin. Şimdi size az önceki dağımızı başka bir açıyla göstermeye çalışacağım. Bakayım yapabilecek miyim? Yaptım. Şu arkamda görmüş olduğunuz dağdan atlayacağız birkaç saat sonra.
Selamlar. Şu an Babadağ'dayız. Kardeşimle atlayacağız. Derin Bey, nasıl hissediyorsunuz? Derin Bey. Derin. Ah. Aa, pilotlar geldi. Şimdi onlarla tanışacağız. Şuradan atlayacağız. Arkadaşlar, kimi buldum tahmin edin. Aklınıza bir kişi gelmiştir eminim. Geçen gün televizyon ve koltukla uçan bir Hasan Bey var. Soyadınız ısrarcı.
Hasan Kaval.
Ne? Kaval.
Kaval.
Hasan Kaval. Soyadı uydurmuşum, tutmadı. Kendisi şu an burada. Tebrik ediyorum size.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir karar verdiniz bu süreçle ilgili? Ne zamandır uçuyorsunuz? Ne zamandır pilotsunuz?
10 yıldır uçuyorum. Aklımda sürekli projeler var da arada arada çıkartıyorum.
10 yıldır.
Çünkü Türkiye'ye bunu...
Ben de 10 yıl... Bir şey söyleyeceğim. Russian Market paylaştı. Ben öyle gördüm.
Evet, oradan çok paylaşım aldım.
<laughs> Çılgın sayfadan. Tebrik ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Koltukçunun arkadaşıyla uçuyorum.
Evet, ben de koltukçunun...
Kendi reklamımı yapayım birader.
Evet, tabii ki. Cumhur hocam.
Hakkını helal et Hasan.
<laughs> Cumhur hocamla uçacağım. Hocam tamam.
Ayakkabımı giyiyorum.
Ayakkabısını giyiyor, hazırlanıyor şu anda. Pandalı şeyi ben mi takacağım?
Onu ben takacağım.
Okey. Pandalı kaskıyla Cumhur hocamla uçacağım. Bir aksilik olmazsa. Ama neden olsun şimdi düşünelim.
Evet. Hadi. Take off. Yürü. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Anne baba bak ben ne yapıyorum.
Şu anda 1700 metredeyiz.
1700 metrede online'mışız.
Online.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz demeyi unuttum.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Biliyorsunuz ki aynen Babadağ TV.
Babadağ TV'den herkese selam.
Evet, biliyorsunuz ki zorlu bir dönemden geçtik ailecek ve bakın kendime ne aldım. Paraşüt yani.
Aşağıya atayım mı?
At bakayım hadi. Hoşçakalın, gidiyorum.
Süperdi. İsmail abi! Hop! Oh yes be! Oley be! Aşağıdakiler. İniyoruz. Wow.
Geliyor.
<laughs> Sizi seviyorum.
Geliyor.
İsmail abi!
Lan İsmail.
Aa.
Geliyor. Konuma. Yürü bakalım.
Yürü, yürü, yürü. Allah Allah Allah. Yürüyoruz. Yeter mi?
Süper. Geçmiş olsun.
Ay hocam çok teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Elini indir.
O eli bir indir.
Elini indir.
İndir o eli.
Elini. Elini.
İndir o eli. İndir o eli.
İyi tatiller.
Teşekkürler.
Spikerimiz Armoni.
Ve pilotumuz Cumhur Hoca. Çok teşekkür ederim.
Jimmy.
Jimmy.
Jimmy Crazy Pilot.
Jimmy Crazy Pilot. Follow up on Instagram.
See you.
Bye. Günaydın arkadaşlar. Bugün 3. günümüzdeyiz. Yürüyelim. Tekneye bineceğiz ve dalış yapacağız. Aman Allah'ım.
Saat sabahın 9'u ya, 9'u.
Oradan görüntü alabilecek miyim bilmiyorum.
Sabah sabah eğlencem olur.
Tatile gelmiş hala laf yapıyor.
Ben 3'te uyanıyorum ya.
Yazıklar olsun.
Günaydın arkadaşlar.
Merhabalar, günaydın.
Merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs> Evet, evet. Bakalım nasıl olacak.
Bize kadar var.
Teknede dalış formu imzaladık. Bütün sorumluluk bana aittir. Bir de kuralların dışına çıkmayacağım diye. Maskeliyiz. <laughs> Allah Allah. Neden acaba? İşte Covid ile ilgili sorular sordular. Geçirdiniz mi falan. Geçirdik. Negatif testi aldınız mı? Aldık falan. Böyle şeyler doldurduk. Şimdi açılacağız. Hemen Allah'ım. Ne kadar enerjiyim.
Şulardan getirin ve geçirin. Günlük hayatta çanta, ceket ya da mont. Bir problem varsa problem var. Hayırdır? Ancak bu işaret tek başına yeterli değil. Örnek veriyorum. Yüzümde maske var. Problem var. Maskeme su girdi. Tekrarla. Ne dedim? Derine indikçe kulağını eşitleyeceğim. Eşitle. Tekrarla.
Evet, şu anda Dalyan Koyu'ndayız. Dalyan ilçesinde değiliz. Hocamız özellikle altını çizdi. Burada dalacağız. Hemen Allah. Şanslıysak belki bir ihtimal karetta görürüz. Görür müyüz Derin?
Görmeyelim ne olur. <laughs>
Ay çok isterim karetta görmek ama pek ihtimal vermiyorum.
Ya saldırırsa? Ya kocaman kaplan köpek balığı çıkarsa?
Ben Nemo izledim, bana saldırmazlar. Ben antrenmanlıyım, üstüne konarım. Sonra P. Sherman 42 Wallaby yolu Sydney'e gideriz. Ay.
Kamera çok ters yerde, bakamıyorum oraya.
Hadi bakalım. Aynen, seni hesaba katmadan çekmeye başlamışım. Sen geldin sen.
Evet biliyorum. Hep öyle yapıyorsun zaten. Beni hiçbir zaman hesaba katmaz.
Nasıl seni hesaba katmayayım ya?
Abla terörü.
O bak, buna katılıyorum. Abla terörü diye bir şey var.
Kardeş terörüne hiç rastladın mı?
Maalesef. Yaklaşık bir 20 senedir.
Az kaldı.
Az önceki video kaydımız yarım kaldı. Derinle biz ilk dalıyoruz. Bir numarayız. Deniz altındaki el hareketlerinden en sevdiğimi anlatmak istiyorum. Bunu herkes biliyordur zaten. Bu O, şu da K oluyor. Yani okey. Su altında. Su altında böyle yaparsam, okey anlamında yapsam bile bu beni yukarı çıkar demek oluyormuş.
Tam buradan tutuyorlarmış.
Yukarı, aynen.
<laughs>
Ve acil bir şey var zannedip seni kapıp hemen yukarı çıkıyorlarmış. Çok hoşuma gitti bu bilgi benim. Eğer ki çok uzaksak şu hareket gözükmeyeceği için, evet, onun işte en büyük halini gözükecek şekilde O yapıyoruz. O da okey, uzaktan okey anlamına geliyor.
Yüzden içeride olacağız. Hemen Allah'ım. Evet, biz dalışımızı yaptık. İlk dalışımızı gerçekleştirdik. İkinci dalışımız öğleden sonra olacak. 3 metreye kadar daldık. Benim kulağım ekstra hassas olduğu için küçüklüğümden beri bir kere yukarı çıkmak zorunda kaldık. Çok basınç yedim. Ben normalde şehirler arası otobüste bile <laughs> çok zorlanıyorum. Ama güzeldi. Balıklara ekmek verdik. Ekmeği kaparken manidar bir parmağımı ısırdılar. Gözüküyor mu? Evet. Bayağı dişlilerdi <laughs> yani.
<laughs> Ben adamın <laughs>
Ve saldım ekmeği hemen. Ben böyle bekliyordum ki hani böyle güzel güzel yerler falan. Allah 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 bir yardırdılar böyle. Ama güzel oldu. Sizin tecrübeniz nasıldı Derin Bey?
Ben adamın hakkını verdiğini düşünüyorum. Hoca beni bıraksaydı ben bir 10 metre giderdim.
Derin Deniz ya hani adı, anladınız.
Ama diz çökerken yani şöyle bir hareketi vardı. Kayaya vurdum dizime. Sol dizim şu an çok acıyor. <laughs> Onun dışında her şey çok iyiydi.
Alles gut yani.
Yes.
Şu an dönüş yolundayız. Çok güzel bir tecrübeydi. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani <laughs> mutlaka yapın. Kulaklarınız çok hassas değilse ikinci dalış daha uzun sürüyor. Benim kulağımın hassas olduğuna oy birliğiyle karar verdiğimiz için ben 5 metre ve ötesine gidemedim. Ne kadar gittim? 3 metre de dalmadık bu sefer. Hani daldım da çok derine gitmedik. İşte böyle turladık hocamla. Önder hocam. Teşekkür ederim. İyiydi, güzeldi. Su çok berraktı, çok temizdi. Balıklarla beraber yüzdük. Güzeldi yani. Koy temizdi, su temizdi. Sakindi. O yüzden sualtı dünyası da evet çok güzel. Sırada inşallah bir gün Kızıldeniz'e dalarım. Onda da çok dalamayacağım gerçi. Ama iyiydi.
Bir sonraki bölümde Armoni ve Derin kendini zorlu Ören Kanyonu parkurunda buluyor. Kayaların hepsini aşabilecekler mi? Armoni o buz gibi sudan nasıl geçecek? Cevabı gelecek bölümde karşımızda olacak.